Milletvekillerim, Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, ayırmadan, bölmeden, her şeye rağmen insan sevgisi, toplum sevgisi.
Erişimini kolaylaştırıyor, şefkat tıbbıyla süreçlerinde yanlarında yer alıyoruz. Yatağa bağımlılarımıza evlerinde ücretsiz sağlıyoruz. Fiziksel tedavinin yanı sıra hastalarımıza şefkatle elimizi uzatıyoruz. Sosyal hizmetler ve sağlık işleri birimlerimizle işbirliği içinde hareket ederek hastalarımızın ihtiyaçları doğrultusunda onlara sosyal destek de sağlıyoruz.
Biz yaklaşık on beş aydır çalışan bir e, ekibiz. Ne zaman başladık? Biz on dört Aralık iki bin yirmi birde e, çalışmaya başladık. Ve o zaman bir araç, iki hekim, iki hemşire ve bir sekreterle toplam on beş, şey, beş kişiydi. Şu anda durumumuz şu, aradan on beş ay geçti. on dört araç, sekiz hekimimiz, beş çağrı sekreterimiz, iki fizyoterapistimiz, on dört şoförümüz, otuz iki yardımcı sağlık personelimiz, hemşirelerimiz, acil tıp teknikerlerimiz, paramediklerimiz, hasta bakım personelleriyle hizmet sınırımızı genişletiyoruz. Arkadaşlar bize anlatmak istediğiniz, mesela Gülşah'tan başlayayım. Gülşah yakında doğum izninden ayrılacak ama
kırkıncı meslek yılımdayım. Muhtemelen bir sonraki on dört Mart'ta fiilen çalışıyor olmayacağım gibi görünüyor. İnsanları ameliyat ettim. otuz sekiz yıl cerrahiyle uğraştım. Ameliyat ederken hep insanları birer birer ameliyat ettim. on beş yıldır endoskopiyle uğraşıyorum. Hep insanlara birer birer endoskopi yapabildim. Bir türlü ikisini bir anda yapamadım. Ama, e, bu evde bakım öyle bir şey ki bir anda onlarca, yüzlerce insana dokunma fırsatı verdi bize. Yani benim meslek hayatımın dönüm noktası oldu. O kadar güzel bir şey ki ekiplerimiz gidiyor, haber veriyoruz sosyal hizmetlere, arkasından onlara gıda paketi gidiyor. Sağlık dairemize haber veriyoruz, onlar geliyorlar, insanların bakımlarını yapıyorlar. Yani, e, belediyenin orada olduğunu, yanlarında olduğunu her şekilde hissediyorlar. Bu vasıtayla bize bunu sağlayan başkanımıza, belediyemize, ilgililerine, yetkililerine bir kere daha minnetle teşekkür ediyorum. Bir kere daha bu on dört Mart vasıtasıyla, e, yüzlerce sağlıkçıyı pandemide kaybettik. yüz bir doktor depremde ölmüş, altı yüz sağlıkçıyı depremde kaybetmişiz. Onları bir sefer daha rahmetle anıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sağ olun.
Evet, e, dünya ile birlikte Türkiye'de hızla yaşlanıyor, İzmir daha da. E, Nüfusunun yüzde on ikisi, e, altmış beş yaş üstünde olan şehrimiz yaşlı nüfus aşamasından çok yaşlı nüfus aşamasına geçti. İleri, e, yaşlardaki bireylerle yapılan çalışmalarda, e, bu kişilerin, e, yerinde, e, yaşlanmak istedikleri, e, ve, e, alışık oldukları çevrede yaşamlarını sürdürmek istedikleri görülüyor. Onların bu yerinde yaşlanma isteklerinin karşılanması ve esenliğinin korunması için sosyal çevrelerinin, bakım ve destek hizmetlerinin, politika, politikaların oluşturmak ve yürütmek bizim görevimiz. Evde sağlık ve evde bakım destek hizmetlerinin güvenli yaşam alanları oluşturmadaki önemini biliyor ve bu bilinçle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı sadece hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir diye tanımlıyor. Biz de Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı Evde Bakım, e, Şube Müdürlüğü olarak evde destek hizmetleri vererek İzmirlilerin bu iyilik haline ulaşmalarına yardımcı oluyoruz. Şehrimizde yaşayan, hizmet almak için İ M üzerinden başvurmuş ya da kurumumuza bildirilmiş olan, sosyoekonomik yoksulluk, yoksunluk içinde olan ve, e, günlük yaşam etkinliklerini kendi başlarına sürdüremeyen hasta, yaşlı, engelli, e, kişilerin, e, ev temizliği, kuaför, psikolojik destek, küçük onarım destek gibi hizmetlerini veriyoruz. Bir psikolog ve bir sosyologdan oluşan ilk tespit ekibimiz, e, hizmet almış için başvurmuş kişileri yerlerinde tüm yönleriyle değerlendiriyor ve bunların almak istedikleri hizmetleri, e, belirliyor. Bireyin sağlık hizmetine ihtiyacı varsa Eşrefpaşa Hastanesi ile, e, sosyal desteğe ihtiyacı varsa Sosyal Hizmetler Dairesi ile iletişime geçilerek tüm bu almak istedikleri destekler sağlanmış oluyor. İlk değerlendirme sonrasında yirmi beş araçtan oluşan ekibimiz, e, kişisel bakım hizmeti veren on iki ekibimiz, ev temizliği veren yedi ekibimiz, e, kuaför hizmeti veren dört kuaförümüz, psikolojik destek hizmeti veren üç psikologumuz ve küçük onarım desteği veren iki teknik personelimiz belirlenen evlere ulaşmaya başlıyorlar. iki bin yirmi yılında kovid on dokuz küresel, e, salgınına karşın kesintisiz sürdürdüğümüz evde bakım hizmetlerimizin sayısı toplamda on dört bine, iki bin yirmi bir yılında on dokuz bine ulaştı.
iki bin yirmi iki yılında bürokratik engeller nedeniyle üç ay ara vermemize rağmen, e, hizmet sayımız on altı bin altı yüzdü. iki bin yirmi üç yılında ilk ayda da altı bin altı yüz evde bakım hizmet sayımıza ulaştık. Bugüne dek toplam elli beş bin evde bakım hizmeti vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
İşe yarayacak şey o başkanım. Herkes çok mutlu, herkes çok mutlu. Yani buraya iyi ki gelmişiz diyen bir ekiple birlikte olmak gerçekten çok hoş. Böyle gerçekten işe yaramanın verdiği mutluluğu hissetmek gerçekten çok hoş. Ee, iyi ki gelmiş arkadaşlar buraya. Ee, iyi ki bu, böyle bir şeye başlamışız burada. Bütün arkadaşlar, benim ekibim hakikaten e, bunu hissettiriyor bana da. E, çok özverili çalışıyorlar. Yani yer temizlemeden hasta bakmaya kadar herkes her şeyi yapıyor burada. Hiçbirinin bir e, en ufak bir aksilikle e, bana başvurduğunu görmedim. Herkes hangi şartlarda olduğunun bilincinde. İyi ki gelmişiz buraya. Hepimiz aynı duygular içerisindeyiz.
Doktor Arif Kutsi Güder, Sayın Doktor Hocam Sertaç Dölek, Sayın Doktor Hocam Devrim Demirel. Bizim hikayemiz elli üç sene öncesinde başlamıştı. Onu söylemem lazım. Yani kısa pantolonlu çocukkenden işte elli üç sene sonra böyle bir yoldaşlığa evrildi. Huzurlarınızda onları çok sevdiğimi ve çok gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Ee, Öner Hocam çok güzel söyledi. Gönlünde güneş olan insanlar. Onlar öyle biliyorum, gönlünde güneş var. Sizlerin de gönlünde güneş var. Çok iyi biliyorum. Slogan şefkat tıbbı diyor. Yani tıbbın içinde şefkatin olması lazım aslında, öyle değil mi? Ama sağlık o kadar neoliberal politikalarla özelleştirildi ve öylesine ticarileştirildi ki şefkatin ve vicdanın kaybolmaya başladığını gördük. Ama Eşrefpaşa Hastanemiz o şefkati, o vicdanı diri tutarak, onu yaşatarak başka bir hikaye yazıyor. Emin olun o kadar kıymetli ki bu. Sağlığın bu kadar ticarileştiği, metalaştığı bir dünyada, bir memlekette kamu açısından, kamu gözüyle, devlet eliyle, belediye eliyle hizmet götürüp o canı yanan, acı çeken insanların derdine derman olmaya çalışıyorsunuz. O insanlar sokakta gözükmüyorlar çünkü evlerinden çıkamıyorlar, biliyoruz. Derler ya, canınız yanıyorsa canlısınız. Ama başkasının canının yanmasından canınız yanıyorsa insansınız. O gönlünde güneş olan insanların canı yanıyor. Ve onu görüyoruz, hissediyoruz. O yaş pastayı götüren kardeşlerimin yüreğine sağlık.
Her birinizle iftihar ediyoruz. Gerçekten iyi ki varsınız. Yani ben biliyorum ki bu iş vicdanla olur, şefkatle olur. Siz o vicdanı ve şefkati diri tutuyorsunuz. O ihtiyaç sahibi insanlara ulaşıyorsunuz, dertlerine derman oluyorsunuz. Bize de bununla iftihar etmek kalıyor. Biz bununla gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Ne mutlu bize. Bize bu duyguları yaşattığınız için hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tıp bayramınız kutlu olsun ve diliyorum ve diliyorum. Sağlıkçı olmanın, doktor olmanın gerçekten sizin ve bütün ailenizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun, torununuzun çok daha fazla iftihar edeceği, çok daha fazla gurur duyacağı günlere çok az kaldı. O günleri hep beraber göreceğiz. Çok daha aydınlık bir ülkede, çok daha özgür bir ülkede, çok daha müreffeh bir ülkede hep beraber yaşayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle on dört Mart Tıp Bayramınızı kutluyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Başkanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz ve evde bakım hizmetleri ediyoruz. Evet, bugün bizlerle birlikte olan tüm değerli belediye başkanlarımızı, değerli S T K temsilcilerimizi, değerli parti temsilcilerimizi bu anlamlı sahneye davet ediyoruz efendim. Değerli başkanlarım, sizler de buyurunuz lütfen hep birlikte. Belediyesi evde bakım hizmetleri her geçen gün büyümeye devam edecek. Bu sizlerin emeğiyle, sizlerin sevgisiyle mümkün. İyi ki varsınız diyoruz.